Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Merhaba arkadaşlar, ben Haktan Emir Arat. Yanımda küçük kafalı Elis var. Ne yapıyorsun?
Ya.
Evet, şöyle bir kombin geçelim. Bugün arkadaşlar sizle beraber arabadan son çeken kazanır videosu çekeceğiz. Hemen bir kapanışla, yani şöyle yapıpla direkt orada olacağız. Hazır mısınız? Hop.
Bir.
Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir arabadayız. Arkadaşlar burada üç tane araba vardı. İki, bir tanesi çok küçüktü. Direkt ona eledik. Bir tanesi Toyota'ydı. O da bizim araba. Çok sıcaktı ama çok lüks bir araba demem ama diğerlerine göre lüks. Biz de dedik en serini, en büyüğü bu olduğu için Toros'u seçtik. Neyse, o zaman ben kamerayı hazırlıyorum ve
Ama çok fena kötü.
o zaman kamerayı ayarlıyorum, sonra videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bu şekilde şu tespihi isterseniz şöyle yapalım ve daha güzel olur. Ee, tamam, elleme artık. Elis, elleme elleme. Bak dedeme ne söz verdik, <laughs> ellemeyeceğiz arkadaşlar. Araba emanet. Neyse Elis, ne yapıyorsun? Ee, ilk önce kendini tanıtır mısın birazcık arkadaşlara?
Hiçbir şey.
Ee, o zaman kaç yaşındasın, kaçıncı sınıfa gidiyorsun ve kaçıncı sınıfa geçeceksin?
Bir. Bir, birinci sınıftayım. İkinci sınıfa geçeceğim.
Kaç yaşındasın?
Yedi.
Yok sekiz de tamam, ben kabulleniyorum çünkü ben de yaşımı büyütüyorum, on iki.
Tamam.
Arabamız Toros. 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 Yapacak bir şey yok. Bizde de böyle.
Aynı kelime söyleyip durma.
Neyse arkadaşlar böyle işte. Böyle. Ne yapalım?
Sinekler uçuşmayın bir.
O zaman arkadaşlar şimdi tabii ki ee, oyunlar olacak, yani aşamalı turlar olacak. Mesela skor atıyorum bir bir olacak. iki iki olacak. En son diyeceğiz baktık biz buradan çıkmıyoruz değil mi? Son diyeceğiz ki eleme turu olacak. Kim kaybederse o elenecek ama eğer belki de eli çıkacak. Belki de ben kazanacağım. Bir de size bir şey daha söylemeyi unuttum. Bu videoyu kazanan üç bin beş yüz T L'yi alıyor. Hatta gösterelim. Elis, Elis de gördü zaten, ben Elis'e ödülü gösterdim. Değil mi?
Evet.
Şöyle yüz,
Gerçek.
yüz dolar değil mi Elis?
Yes.
yüz dolar bütünlettirdim tabii ki.
Ya sinek seni ben.
Şöyle gördüğünüz gibi yani hiçbir sahteliği yok, gördüğünüz gibi yüz dolar. Bunu tam şuraya koydum. Bu yüz dolar burada. Kazanan buradan çıkar.
Burada durmasın ya şurada.
Tamam. Şu da gördüğünüz gibi şöyle bir şekil bir para. Yani diyorsunuz ki lan bir tane para yani diyorsun ama bunun değeri üç bin beş yüz T L. Yani tek parayla demiyorsunuz.
Baksana.
Al bak gerçek mi değil mi bak yani. Gerçek olduğu anlaşılıyor, sen yine de bak istersen.
Geçersizdir.
Tabii ki de şaka yapıyorum Elis. Ay.
Evet.
Şaka yapıyorum. Ee, bu kadar fazla para vermem imkanı yok ama büyüyünce belki yaparız, ne dersiniz? Hop.
Evet diyor.
Evet böyle işte. Evet. Böyle azıcık ben kendimden bahsediyorum. Bugün köye gelirken, şu an köydeyiz zaten.
Aynen.
Köye gelirken e, biz bir yerde durduk işte, Bigadiş'te. Bilirsiniz Bigadiş'te, Balıkesir'de oturanlar varsa. Bigadiş'te su dolduracağız çeşmede bir tane. E, arabanın taputuna, işte şu ön taputu var ya, oraya sigarayı koymuş annem. Sonra tabii biz orada unuttuk. Son gazla köye doğru gelirken, daha bu olay bugün yaşandı buradayız. Ee, gelirken virajlarda bir yerlere düşmüş. Bir iş aradık aradık bulamadık. Çeşmede aradık bulamadık. Sonra yavaş yavaş gittik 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 gittik. Sonra yerlere tesadüfen baktığımızda annemin sigarasını bulduk. Yani helal parayla alınan şey helal parayla alınmış. Ne diyeyim yani? Helal parayla alınmış demek.
Neyse oyunlara başlayalım.
Ee, iki, hayır dur ya. Çantamda ne var? Ona bakıyoruz. Evet.
Gece beni de sinekler ısırmış.
Ya karnemi göstereceğim de. Şimdi ben nasıl kapatacağım benim şeyi, karnenin T C kimlik numarası yazan yeri. Neyse ucundan göstereyim. Teşekkür belgesi yazdığı yeri göstereyim değil mi? Bu arada bu e, oyunumuz birazdan zaten size anlatacağım zaman geldiğinde.
Oynayacağız.
Bağırma. Ve azıcık şuraya gel. Okey.
Araba sırılsıklam olmuş.
Şimdi bahsetmem gerekiyorum. Aha da teşekkür belgesi yazıyor. Daha fazla söylemek istemiyorum. Sadece matematiğimi okuyacağım. Birinci dönem kırk sekiz ortalama. İkinci dönem altmış yedi. Yükseltmişsin. Aferin bana. Ee, ve teşekkür almışsın. Al, almışsın. Ben yine şeyleri söylememe, söyleyememeye başladım. <laughs> Neyse okuyorum.
Alabiliyor.
Şube rehber öğretmenin öğrenci hakkında görüşünü okuyacağım. İkinci dönem okula çok daha uyumlu olduğunu görüyorum. Çalışmalarını ve başarılarını için ne diyorum? <laughs> Çalışmalarını ve başarıların için tebrik ederim diyor. Ben de teşekkür ediyorum diyorum.
Seni tebrik ederim.
Ve bana da teşekkür etmişsiniz zaten. Sonra bir tane ellemele.
Böyle daha iyi.
Tamam. Sonra bir tane şöyle yanımızda yara bandımız var. Ne olur ne olmaz arabada belki araba çarpabilir yani.
Bana versene bir tane.
Ya sana veremem tabii ki.
Şey, dizime yapıştır.
Şöyle
Ee, şurama yapıştıracağım. Kesildi.
şöyle bir yara bandımız. Bunu da koyuyorum.
Şuram hafif kesildi.
Ya ondan Eylül ondan bir şey olmaz ya. Sonra bir tane benim gözlüğümün spreyi, buna sıkınca sonra mendille silince çok güzel bir şekilde tertemiz yapıyor.
Gözlük.
Yal, ay yaldok bala diyorum.
Onu yaz.
Bal dök yalı oluyor. Son olarak da gözlük kabım. Yani bunları ben koydum. Diğer kalanları ben koymadım size. Yemin edem edemem. Belki ben de koymuş olabilirim. Tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimalle yani ben koydum ben. Ee, <laughs> o zaman çantamda neler var ona da bak. Bu arada çanta halis değil mi? Ee, editör. Buna bir tane şey yap. Ee, bir tane montaj sokturacağım ben buraya böyle anlık Feride alacak altında.
Alınabilir bir. Yani bu
<laughs>
Aa diye bağıran yaşlı neneyi sokacağım montajda oraya. Ana ben çantayı kapattım, içine şeyleri koymadık ya.
Ana.
Neyse koyalım.
Ana. Çenem oynuyor.
Evet şimdi istersen oyunumuzu yavaş yavaş geçelim. Bu arada radyoyu açalım mı?
İzin vermiyor. Hiçbir şey ellemiyor.
Evet oyunumuz şöyle bir şey, paramız düşüyordu böyle.
Bebek.
Ama bu arada sahte para, tamam ona bir şey demiyorum ama veriyorum yani. Sahte parayı veriyorum.
Ama gerçeği de var. Onu da veriyoruz.
Yani gerçeği on T L.
Hayır. iki bin üç yüz
Ha, yani bu yalan söylüyor bu arada. Normal Türk lirası olarak cidden ama cidden yani buradan çıkana ya inanmıyorsunuz. Ne kadar söylesem inanmıyorsunuz. on T L veriyoruz. Az önce beş T L dedim, kandırdım. Göstereceğim.
on T L dedim.
İnanmayanlar için. Yani on T L'yi veriyorum. Aslında burada tomar tomar para var da. Bunları veremem. Bakın bunu veriyoruz. Bu cidden gerçek yani istediğiniz kadar zoomlayın bakın yani geçersiz maçersizz yazmıyor. Bunu veriyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Bu arada Muhammed Hasan'la çektiğimiz video masada son çeken kazanan videosunda da yani o kadar vermedim. Çünkü çok basit bir şey olduğu için ona beş T L verdim. Hatta Muhammed Hasan bunu izliyorsan beş T L verdim sana değil mi? Çaktırma. Şaka yaptım. Muhammed Hasan'a vermeyeceğim. Vermedim. Pardon. Kuzenim olduğu için veriyorum.
Bu arada bayramda kaç para topladınız? Ve en önemlisi iyi bayramlar arkadaşlar. İsterseniz bana I B A N atabilirsiniz, ben size yollayacağım. Arkadaşlar bu arada bayramda ben altı yüz T L yükledim.
Aynı parayı ben de topladım.
Ee, altı yüz T L topladım. Tabii altı yüz on T L topladım ama bunu Elis'e veriyorum eğer kazanırsa. Ee, iki tane iki yüzlük var. İki tane yüzlük var. Bu kadar.
Bir tane onluk var.
Onu da eğer Elis kazanırsa Elis'e vereceğim.
Ana gözüm yok oldu.
Araba çarpıyor. Yandım anam. Ne diyor? Birisi bir şey gönderdi. Ha, YouTube göndermiş. İnşallah sponsorluktur. İnşallah.
Bakak mı arkadaşlar?
Bekle dur. Arabadayken bir de inşallah dediğimizde aklıma şu kadın geldi. Amin.
<laughs> Amin. Amin.
Montaj öğrendiğim için böyle havalara giriyorum ben ya. Yandım anam. Bunda ne yapacağım ben? Bak Elis düzgünce böyle kendini kapa göster. Yani azıcık boyunu büyüt. Heh, heh, tamam böyle otur ya. Tamam, abartmayalım. Şu paramı koyalım.
Oturunca ama ben seni geçiyorum.
Oturunca ben sana geçerim. Ben bilerek aşağıda oturuyorum. Evet. Oyunumuzu anlatacağım ama son olarak şu spreyi de koyalım. Ben arabayla bayağı sıkıştık biz. Burada hala da arabadan kimse çıkmadı, onu fark ettim. Hadi bakalım. Şimdi şu gördüğünüz par ay para ne lan? Aklında tut diye bir oyun. Aklında oynar. Hafızayı güçlendirme diyor. Şöyle bir şey. Diyor ki.
Ne diyor? Aklında tut.
<laughs> Hadi hadi okuyorum. Bak. Yaşta doksan dokuz yaş. Oha, doksan dokuz yaşına kadar yaşam. Aa, neyse. Aklına tut diye bir oyun. İçinde bir sürü şeyler var. Üstünde de hafızayı güçlendirir, dikkati geliş.
Anahtar buldum.
Ya bir sus. Lan koy onu.
<laughs>
Elis bak, izleyiciler izleyiciler arabayı bulursa kaçırırlar valla.
Ben de nereden ses geliyor?
Hafızayı güçlendirir, dikkati geliştirir, motivasyonu arttırır. Hemen oynayalım. Allah!
Oo!
Eyvah!
Hey, kartlar gitti. Bok yedik, bir de ben video için aldım bunları. İyi mi? Kaç para aldım bilmiyorum. Evet, az önce ufak bir şey yaşadık. Şuradaki gördüğünüz kartlardan.
Tüm kartlar döküldü.
Ya bir sus ya. Bağırma. Bağırma Enis.
Bağırma lan milletin içinde!
Gel yanıma, hem şu arayı da kapat, düşerse valla. Neyse. Ee, şöyle gördüğünüz gibi beş on tane kart düştü az önce. Tam da araya, o yüzden iki saat. Şöyle kartlar. Şimdi bunun amacı ne biliyor musun Elis? Şimdi sana anlatacağım.
Ha, biliyorum.
Ne?
Şimdi sırayla kart seçiyoruz arkadaşlar.
Tamam. Şimdi bekle, dur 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 dur.
Şimdi kart
Şimdi arkadaşlar üç tane kart alıyoruz başkan, başlangıçta. Sonra mesela e, Elis bunlara bir kere bakıyor. E, her bir kart geldiğinde bir kere bakıyor. Sonra diyorum mesela bunları okuyor mesela ilk diyorum ki balon doğru, üzüm doğru, beş doğru. Anladın mı? Evet.
biliyorum zaten ben.
Şimdi bak bir kere bak. Bak bir kere. İlk ne?
Balon, üzüm beş, üzüm beş.
Doğru. Doğru. Şimdi araba ekliyorum. Oku.
Balon, üzüm, beş, araba.
Evet, çok aferin. Şimdi incir ekliyorum. Oku.
Balon, balon, üzüm, üzüm, beş, araba, nar.
Evet. Hayır.
İncir, incir. Heh, sonunda.
Son son tamam.
Onu karıştırdım.
Tanker ekledim.
Balon, üzüm, beş, araba,
Evet. Evet.
incir,
İncir, incir.
incir, tanker.
Evet. Son olarak bugün kestiydik zaten kuzu. Hadi oku bakalım.
Güzel. Balon, üzüm, balon, üzüm, beş, araba, beş, araba, incir, tanker, kuzu.
Erik ekledim.
Erik. Çok zor oldu. Balon, üzüm, beş, araba,
Evet.
araba, incir,
Doğru.
incir, araba, incir, tanker, kuzu, erik.
Doğru. Aferin. Bakalım ne zaman kafan karışacak. Kafan karıştığında sıra bana geçiyor arkadaşlar. At aldım. At.
Hadi devam. Ata aldım.
Bir saniye nefes alacağım.
Hadi hızlı ol. on dört dakika olmuş.
O neyle başlıyordu unuttum. Balon.
Tamam.
Balon, üzüm, beş araba.
Evet.
Beş araba. Nar. Ay indir. İndir, indir, indir.
Tamam hadi.
İncir.
Artık kopya vermeyeceğim ama.
Tanker.
Ter.
Tanker kuzu.
Evet.
Erik.
Evet.
At.
Bitmedi. Ya ona baktın ama ya.
E, unuttum.
İki tane birden ekliyorum. Tren.
Hayır, ben yapamam kalanını.
Tren.
Yapamam.
Tren tamam hadi tren ekledim.
Gemiye bak.
Tren, tren ekledim hadi. Azıcık git.
Saniye.
O kadar da gelme. Ya o kadar da yapma ama.
Balon.
Heh.
Balon, üz,
Azıcık yukarı çık, azıcık yukarı çık. Elif sadece kafan gözüküyor. Heh tamam böyle kal.
balon, üzüm, beş araba. Araba, incir, tanker.
Doğru. Doğru.
Tankerden sonra.
Söyleyemem.
Hayır düşünüyorum.
Ronaldo editi koy buraya.
Ha?
Sen dur. Bir, de, bir kere daha Ronaldo editi koy. Bir kere daha Ronaldo editi koy. Zorlaştırıyorum. Şu an editi zorla editi zorlaştırıyorum işte hadi.
Tanki, tanker, kızı, ah, erik,
Kuzu. Doğru cevap. Son değil.
at.
Doğru cevap.
Sonuncusu neydi be? Tren.
Dur. Allah yine içeri girdi. Tamam devam ediyoruz. Bir tane daha ekleniyor.
Hayır, hayır, hayır.
Yapacak bir şey yok. Ne zaman eğlenirsen. Bu arada iyi ilerliyorsun. Ben bu kadar yapamayabilirim. Hadi.
Neyle başladım? Heh.
Arkada bir şey geç.
Balon, üzüm, beş,
Evet. Evet.
araba,
Evet.
araba, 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 tanker.
Evet. Hayır! Yanlış! Yanlış! İnciri unuttum.
Aa, arkadan çıkardın.
Hayır. Ben bunu atladım. Sen yanlış söyledin aslında bak. Bak. Normaline getiriyorum sana. Dur. İlk doğru değil mi? Balondu.
Üzüm, beş, araba.
Üzümdü. Beşti. Arabaydı. İncirdi.
Ah.
Tankerdi. Sıra bende. Şimdi bunları karıştırıyorum.
Ben şey yapsam sana.
Tamam sen yapacaksın zaten. Şimdi bunları karıştırıyorum arkadaşlar.
Baştan şey yapsam sana.
Karıştırırken kaydı kapatıyorum çünkü sizi çok fazla uzun bekletmeyeceğim.
Şimdi o bana soruyor. İlk harfi çekiyorsun.
Çektim.
Tamam. Bak bakayım ilk önce.
Heh, pardon.
Tamam. Beş araba. Söyleyeceksin ama üzüm ekledim mesela. İncir ekledim öyle.
Üzüm ekledim.
Beş araba üzüm.
İncir ekledim.
Beş araba üzüm incir.
<laughs> Aferin. Kuzu.
Beş araba üzüm incir kuzu.
Kuzu. Balon.
Neydi lan başlangıcı?
Aa.
Neydi lan başlangıcı? Beş araba üzüm incir kuzu
Bekle. Kuzu.
kuzu balon.
Aferin. Erik ekliyoruz.
Tamam. Ee, yine unuttum başlangıcı, iyi mi? Beş
Beş.
ee, araba üzüm incir kuzu balon erik.
Bir saniye. Balon.
Erik miydi? Evet doğru.
Erik.
Bunu kazanmaya çok az kaldı.
Tank. Tanker.
Tanker. A, ee,
Artık göstermemiz lazım.
tamam. Beş araba üzüm. Beş araba üzüm.
Oo. Ay.
Vallahi diyorum zaten araba varmış üstünde. Beş araba üzüm. Beş araba. Bu arada kopya vermek var ben çünkü sana vallahi yapmıştım. Hatta buraya kaydı tam sokarım bakın. Tam oraya sokarım.
İndi.
Doğru.
İncir. Araba. İncir. Tanker.
Doğru.
Kuzu. Erik.
Aferin. Sokarım bakın. Tam oraya sokarım. Soktum şu an. O ben şekilde gösteriyorum. İncir.
Aferin. Uzatayım.
Ee, araba, üzüm.
Üzüm.
Hayır hayır. Ee, unuttum.
Üzüm, incir, kuzu. Balon.
Balon, erik, tanker.
Tam ver bir sayayım bakayım, sen mi kazanmışsın ben mi kazanmışım?
Ben atı da geçtim çünkü ben.
Bekle dur be. Sayacağız bekle. beş bende de vardı. Araba sende de vardı. Üzüm sende de vardı. İncir bende de, kuzu, balon. Erik, tanker bende de.
Ben buna kadar geldim.
Sende at, at, tren. Arkadaşlar iki farkla Elis bir sıfır öne geçiyor.
Ben kazandım.
Şimdi sessiz sinema yapacağız. Ee, seçeceğiz. Ah! Ah!
Ay gece oldu be.
Şöyle şu an ee, şunları değiştiriyorum. Evet, değiştirdim. Evet, değiştirdim. Şimdi ilk önce kim başlıyor? Ben mi yapayım ilk önce?
Ben
Sen tahmin edeceksin.
ilk ben yapsam. Kedi.
Doğru. Bakalım en çok kim bilecek. Sen de.
Ah doğru.
He ama on on yapalım bence.
Hayır.
on ben, tamam hadi.
Hayır.
Kazanan yanına buraya koysun.
Ben bunu nasıl göstereyim?
Eşyası.
Yemek. İçi yeşil.
Yeşil. Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar söylesem.
Söyle.
Hoppala gösterdim.
Gösterdim mi? İçi yeşil ne olabilir? Bir tane karpuz diyeceğim. Yanlış değil mi? Aa, nasıl bilemem, kivi. Doğru. Evet. Şimdi ben çekiyorum.
Görmedim.
Bunu küpe yapabiliyoruz. Meyve. Yani sebze.
Kiraz.
Evet, kiraz al bakalım.
Tekte.
Sana çok kolaylar geliyor.
Ver. <laughs> Yok. Zor geliyor.
Ama ben bu arada anlatalım yani. Anlatalım yani üzüm mesela meyve falan çıkarsa öyle yapma işte. Anlatalım mesela bu bunun böyle özelliği var. Bu böyle oluyor.
Ee, kırmızı bir şey. Kırmızı bir şey.
Mesela özelliği ne?
Bilmiyorum özelliğini.
Onu falan söyle.
Üstü yeşil.
Ee, işte adam ya.
Abone olmayı unutmayın.
Bir de
Like atmayı unutmayın.
son kez evet.
Ding dong.
Ee, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Size göstereyim.
Ne demiştin sen, bir de anlat bakayım bana.
Kıpkırmızı. İçinde çekirdeği var.
Kıpkırmızı. Kar dışı yeşil mi?
Hayır.
O zaman küçük mü?
Şu kadarcık bir şey.
Sapı var mı yeşil?
Var.
Baş harfi Ç mi?
Evet.
Çilek. Doğru mu?
Evet.
İşte bu. Sıra bende.
Al hemen çek. Saat.
Gördün.
Hayır.
Vallahi gördün. Gördün değil mi?
Şey, onu koyarken kendini çileğe.
Biliyordum gördün. Sen bakmıyorsun ama. Ay sen bakmayacaksın. Benim bakmam. Ay benim de bakmamam gerekiyor. Bakma mesela. Sen bir tane çekiyorsun.
Bu yana gitmeyeyim ya, bu yana gelsin azıcık. Çok kuytu orası.
Ee, bekle dur.
Yengem buraya oturtuyor ya.
Ay ya aynına koy bunu. Evet, kışın giyeriz bunu, bizi çok e, sıcak tutar.
Mont.
Evet.
Tekte.
Şey, hani gelin damat yok demiştiniz ya.
Sen de.
Aa, kutu bendeydi ya ondan. Ana gördüm.
Su. Nasıl?
Neydi içeriz?
İçecek mi?
Su ama neydi içeriz?
Bardak.
Seç bir tane.
Seçiyorum.
Al kutu bende kalsın. Görmedim, merak etme.
Şimdi bu hani biz kuzuyu asmıştık ya. Kuzuyu neyle açtık? Astık.
Bıçak.
Ya bıçakla nasıl astık? Hani ee, gördün değil mi?
İp. Hayır vallahi görmedim.
Ama neyse. Tamam gördün ama neyse hadi sen de.
Ee, e, kıyafetleri neyle dikeriz?
Dikiş makinesi. Diki ee, terazi. Merazi. Allah'ın cezası. Aa, toplu iğne.
Normal.
İğne. Doğru. Dört. Dört dört değil mi? Bekleyin arkadaşlar. Birisi geliyordu, kapatıyor kaydı. Arkadaşlar şimdi ben soruyorum. Ee, kışın giyeriz ama ayağımıza.
Çorap.
Ay, son iki hakkın. Artık üç hak ekleyeceğiz.
Ee, mont.
Değil, son bir hak.
Ayakkabı.
Değil, bottu.
Ya ne alaka?
Bunu yanlış bildiği için son bir tur eğer ben kazanırsam kazanıyorum. Ama eğer Elis kazanırsa, ay Elis kazanırsa devam ediyoruz.
Sonra.
Ama diğer tur ben kazanırsam, Elis yine kaybederse ben kazanıyorum.
Erkekler ne oynar?
Böyle erkekler ne oynuyor? Oyun.
Ne yapıyorsunuz siz?
Video çekiyor. Arkadaşlar merhaba.
Ee, mesela nasıl oyun? Bilgisayarda mı? Neyde?
Hayır, ayakla oynanan.
Erkekler dediğine göre futbol.
Top.
Futbol topu işte.
Evet.
Heh, tamam o zaman.
Al sana çıkarıyorum bak.
Tamam.
Vallahi gördüm.
Ee, biz kağıdı nasıl keseriz?
Makas.
Evet.
La iki tane mi? Ay.
Ver sıra bende. Ha, pardon.
Tamam. Hay.
<laughs> Pardon.
Ya geldi bu ne? Şey.
Tamam, başka seç. Onu oraya koy, tamam. İpucu.
Lan bu ses ne?
İpucu ver.
Verecek mi? Lan bebek gelmiş la. İki tane bebek.
İpucu ver, ipucu.
Heh, tamam. Ee, diyelim sana su lazım. Dereden su dolduruyorsun. Neyle doldurursun?
Kova. Doğru mu? Yeah bro.
Nasıl ya, yapacak bir şey yok.
Buldum.
Olsun bir bizim çocuk.
Şimdi bunun ee, böyle dişleri var uzun.
Gergedan.
Değil ama ona ona benzer ağır bir şey değil değil.
Horoz. Fil.
Bak böyle uzun bir şey var.
Ay. Ee,
Böyle kafası mı bilmem hortum yanlış.
zürafa.
Cevap fildi. Ama aslında çok kolay. Nasıl bilemedim?
Bir şey değil mi? Bu çalışıyor. Belki
Aklına mı gelmedi?
şeyde.
Aa, bu turu kazanan ben oldum artık. İki yanlış yaptın çünkü sen. Değil mi? Biz sayalım artık. Video e, şey yarışma bitti. Tamam. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Buraya koydum.
Tamam. Arkadaşlar E'deki ilk challenge videomuz olduğu için parayı ona veriyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone abone olmayı, like atmayı ve like at abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve yapmayı unutmayın.
Dinon.
Hepinize bay bay. Diğer videodan hoşça kalın. Like'lar yapışsın.
Bu arada bir dakika.
Şarı gözlerin alev yine içimi yakar. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar.